En pratik haliyle lastik geçiriyoruz eteğimizi. Eteğimizin dört köşesini buluyoruz. Üçüncüsü ve dördüncüsü. Aynı şekilde lastiğimizin dört köşesini buluyoruz. Buralara iğnelerimi taktım. Sonra şöyle çektirerek bunları buraya teyarlıyoruz ve dikiyoruz. Lastiğin ölçüsü belimden 10 santim daha düşük olacak. Lastiğimi dört köşeye bu şekilde iğneledim. Az önce teel dedim, yanlış oldu. Bunda teel olmuyor. Çünkü bu lastiği çekiştirerek dikeceğiz. Şimdi dikiyorum. Şimdi iğnemi batırdım. İkinci parçayı hafifçe çekiyorum ve dikiyorum. Yarım santim pay bıraktım dikerken. Lastiği şu şekilde geçirdim. Şimdi içine doğru kıvırıyorum. Şimdi içine doğru kıvırdım. Şu çizgilerin üstünden şöyle yine kıvırıyorum. Şu çizgilerin üstünden sabitliyorum. Ve lastiğim bitti. Giydiğimiz zaman böyle dümdüz oluyor.